Daha gidecek çok yolumuz, yapılacak çok işimiz var.
Biz sadece bugünün değil, geleceğin kentini yaratmanın azmi içerisindeyiz. Gelecek kuşakların daha yaşanabilir bir kentte daha mutlu yaşamasıdır tüm çabamız. Az laf, çok iş yaptık. Kendini anlatan eser ve projelerle ilklere imza attık ve atmaya devam ediyoruz. Daha yaşanabilir bir Burhaniye düşledik, gerçekleştiriyoruz. Göreve geldiği ilk günden itibaren sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket eden Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler ve ekibi, eğitimden sağlığa, spordan çevreye, kültürden sanata, yaşamın her alanında Burhaniye'de olmaz denilenleri başardı. otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinden bugüne ilçemizi fiziksel, sosyal ve kültürel alanlarda çağdaş bir yaşam merkezi haline getirmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Ülkemizin en uzun sahil şeridine sahip kentlerinden biri olan Burhaniye'nin değişimi ve gelişimi için altyapı ve üst yapı çalışmaları önceliğimiz oldu. Çünkü biz biliyoruz ki çağdaş bir kentin gelişimi parkları, bahçeleri, yürüyüş yolları, piknik alanları, kafeleri, plajları ve sosyal yaşam alanlarıyla mümkündür. Pelitköy, Bağlarburnu, Gadana, İskele ve Öğretmenler Mahallesi sahil şeridinin yürüyüş yolları ve piknik alanlarıyla birlikte düzenlenmesini yaparak mavi ile yeşili birleştirdik. beş adet mavi bayraklı plajımız, sahil düzenlemelerimizle kentimizin çehresini değiştirdik. Kırsal ve merkez ayırmaksızın otuz dokuz mahallemize beş yüz bin metrekare parke taş, bordür, sıcak asfalt döşeyerek yollarımızı yeniledik ve yeni yollar yaptık. Doğalgaz döşenen mahallelerimizin ara sokaklarını hızla yenilemeye devam ediyoruz. Vizyon projelerimizden olan özgürlük ve demokrasi parklarımızı şehrimize kazandırırken iki yüz bin metrekare yeşil alan yaratarak çocuk parkı, spor alanı, kavşak, orta refüj ve birçok alanda peyzaj düzenlemesi yaptık. Daha kaliteli ve çağdaş hizmetler sunabilmek için araç ve ekipmanlarımıza yirmi sekiz adet araç ekleyerek filomuzu genişlettik. İskele Mahallesi Meydan Projesi ile dükkanları ve gece pazarını yeniden inşa ettik. Gece pazarındaki yirmi iki adet dükkanı ve on adet iş yerini çağdaş bir görünümle sahiplerine teslim ettik.
Pelitköy Bağlarburnu'nda hayata geçirdiğimiz dokuz adet iş yeri sahil düzenlememize ayrı bir renk kattı. Antik kentimiz Ören'i ışıklı yollarla renklendirdik. Yeniden düzenlemesini yaptığımız dükkanlarımızla Ören Çarşı'yı yerli ve yabancı turistlerin cazibe merkezi haline getirdik. Şehrimize kattığımız yeşil alanlarımızda piknik ve mesire alanlarımızı yeniden yarattık. Ören Piknik Alanı, Ayaklı Mesire Alanı, Taylıeli Piknik Alanı'nda doğa ve denizle iç içe sosyal alanlar inşa ettik. Sahil Kafe, İskele Port, Marin Kafe, Gün Batımı Kafe, Dutluca Kafe, Taylıeli Kafe ve Ören Bistro kafelerimizle güvenilir hizmet ve uygun fiyatlarla Burhaniye'de kaliteli hizmetin adresi olduk. Belediyemiz Burbel şirketi bünyesinde kiralanan Blue Port Otelimizin tadilatını yaparak hizmete açtık. Otelcilik hizmetimizin yanı sıra Mavi Yengeç Restoran'da konuklarımızı ağırlayarak yeni bir vizyon projesi gerçekleştirdik. Eğitim, kültür ve sanat alanında yaptığımız yenilikler gelecek kuşaklara bırakacağımız en güzel mirastır. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayarak Burhaniye'de gelişimin ve değişimin öncüsü olduk. Vaatlerimizden biri olan kreşlerimizi hayata geçiriyoruz. Açtığımız iki kreşimizde toplam iki yüz çocuğumuzun bakımını ve eğitimini üstlendik. Nur Çakıroğlu Albak ve Şenay Aybüke Yalçın Gündüz Bakım Evlerimizde önceliğimiz dar gelirli ailelerimiz ve çocuklarımızın mutluluğu oldu. Okul öncesi eğitim desteğimizin yanı sıra görevimizin daha ilk aylarında hayata geçirdiğimiz Bursem'de çocuklarımızın okul eğitimlerine katkı sunuyor, onları lise giriş ve üniversite sınavlarına hazırlıyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği sağladığımız bu projemizde her yıl dört yüz öğrencimizi uzman eğitim kadrosuyla geleceğe hazırlıyoruz. Her eğitim ve öğretim döneminde öğrencilerimize kırtasiye ve kıyafet desteği verirken üniversite sınavına başvuru ücretlerini de biz karşılıyoruz. Bursem'de sınavlarını kazanan üniversite öğrencilerimizle birlikte kentimizde yaşayan iki yüz elli öğrencimize aylık altı yüz elli T L burs veriyoruz. Gençlik merkezimizde sanatsal kurslar ve sportif faaliyetlerle gençlerimizi sanatla, sporla buluşturuyoruz.
Bin yıllık tarihten bin yıllık kitaba temasıyla başlattığımız kitap fuarımızda on binlerce okur ve sanatseveri Burhaniye'de buluşturduk. Yüze yakın yayın evi, sanatçı, yazar, aydın ve edebiyatın usta kalemlerini söyleşi ve imza günlerinde buluşturarak her yıl kültür ve sanata yeni bir pencere açtık. Söyleşi ve imza günlerinin yanı sıra tiyatro, sinema ve dinletilerle kentimizin her noktasında sanata dokunduk. Geleneksel hale gelen Turizm, Kültür ve Sanat Festivalimizi devam ettirerek etkinliklerimize gençlik konserlerimizi de ekleyerek sanatçılarımızı halkımızla buluşturduk.
İnşallah bizden sonraki kuşaklar da bu geleneksel festivalimizi sonsuza kadar devam ettirecek.
Bu kadar anla yeter, acı zamanla geçer. Bilmiyorsan işte ise hasrete saygı göster.
Her bedeni yaş sanan kaç tane o can değer. Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Söyle.
Hayata geçirdiğimiz projelerimizde yüzümüzü geleceğe dönerken geleneklerimizden vazgeçmedik. Deve güreşlerimizle eğlendik, Kızıklı ve Sübeylidere yağlı güreşlerimizle heyecan ve gururu yaşadık. Belediye spor bünyesinde faaliyet gösteren futbol ve kadın basketbol takımımıza destek olduk ve başarılarımızla gururlandık. Sporun yanı sıra biriç, trap, satranç turnuvaları düzenleyerek sporcularımızı destekledik. Uluslararası Zlombol etkinliğinde kültürlerin buluşmasına ev sahipliği yaptık. Kentimizin Uluslararası Emit Fuarı'nda tanıtımını yaptık. Göreve geldiğimizde bir söz daha vermiştik. Bütün proje ve vaatlerimizi hayata geçirirken ortak akılla hareket edecek ve halkımızla birlikte karar verecektik. Oluşturduğumuz halk meclisimizle düzenli toplantılar yaparak fikirlerimizi paylaştık. Bize göre belediyecilik sadece altyapı, üst yapı ve çevre düzenlemesi değildi. Yaşadığımız kentin ve halkımızın sorunlarını çözmek hep önceliğimiz oldu. Pandemi döneminde Türkiye'de ilk kez sekiz yüz esnafımıza biner lira destek verdik. Covid hastalarına karantina süresi boyunca her gün sıcak yemek ve hijyen desteği sunduk. Uzaktan eğitim alan öğrencilerimize tablet yardımında bulunduk.
Sosyal marketimizde kıyafet ve ev eşyası, Ramazan ve kış aylarında gıda paketi ve odun yardımıyla birlikte aşevimizde yaptığımız sıcak yemeklerimizi her gün yüzlerce eve ulaştırdık. Kadın danışma merkezimizi açarak kadınlarımızın sorunlarına çözüm üreterek psikolojik ve hukuksal destek sağladık. Belediye tabipliğimizde doktorlarımız ve diyetisyenimiz gözetiminde sağlık hizmetimizi halkımızla buluşturduk. Hoş Geldin Bebek projemizle dünyaya merhaba diyen bebeklerimizi ziyaret ederek ailelerinin mutluluklarına ortak olduk. Yalnız Değilsiniz projemizle yaşlılarımızın günlük ihtiyaçlarına yardımcı olduk. Bakım ihtiyaçlarını karşılayıp ev temizliklerini yaptık. Halkımızın zor günlerinde hep yanlarında olduk. Ücretsiz ambulans, pansuman, cenaze ve nakil işlemlerinin her aşamasını ücretsiz olarak halkımıza sunduk. Yaşamı birlikte paylaştığımız can dostlarımızı da unutmadık elbette. Alida Nedim Eraslan Sokak Hayvanları Bakım Evi ile yüksek kapasiteli ve modern bir barınağı hizmete açarak sokak hayvanlarının rehabilitasyonu, kısırlaştırılması ve bakımını üstlenerek sahiplendirdik. Sokak hayvanlarının bakımını yaparak yaşam alanlarına geri bıraktık ve çeşitli aralıklarla bakım ve beslenmelerini sağladık. Göreve geldiğimiz ilk günden bugüne yeniliklere kapı açarak birçok projeyi hayata geçirdik. Halkımıza dokunarak sevgisini kazandık. Çalışmaları devam eden ve başlayacak olan bazı projelerimiz ise şunlardır.
Göreve geleli üç yıl geçti ve görev talep ettiğimizde halkımızdan yüz otuz iki projeyle halkımızın karşısına çıktık. Bu projelerin yüzde sekseni şu anda tamamlamış durumdayız. Hatta fazlasını da yaptık. E, ama en önemli konu geldiğimizde sosyal belediyeciliği Burhaniye'de yapacağız demiştik. Evet, ben şunu iddia ediyorum. Sosyal belediyecilik konusunda en önemli belediye olduğumuzu iddia ediyorum. İlk beşe girecek bir belediye olduğumuzu iddia ediyorum. Çünkü sosyal belediyeci biz iyi yaptık. İyi de yapıyoruz.
Daha yaşanabilir bir Burhaniye için daha gidecek yolumuz ve yapacak çok işimiz var.